Toplu fiyat değiştirme, menü, ürün işlemleri, toplu fiyat değiştirme alanım. Şuradan belli bir grubu çağırabilirim komple. Soba grubu, inşaat grubu gibi ya da toz grubu. Misal şöyle eski fiyatı elli lira olanları bir çağıralım. Ya da hırdavattan kırk beş lira olanları bir çağıralım. Tümünü seçelim. Şunlardan çıkartayım. Şu dört yüz elli liradan çıkartayım. Yeni fiyatı kaç para olsun kırk beş lira olanların? Atıyorum yetmiş beş lira. Post fiyatı seksen beş lira. İndirimli fiyatı da yetmiş lira olsun. Aktar dediğim zaman sağ tarafa aktarıyor. Burada eski fiyatı gösteriyor. Yeni fiyatları burada gözüküyor. Sabit olarak değiştir dersen fiyatlarını değiştirir. Yahut evet temizlensin. Tamam. Eski fiyatı kırk beş olanlar yine tümünü seçelim. Şu fazlalıkları atalım. Yani basit şöyle dört yüz elli olanlar diyelim. Eski fiyatı dört yüz elli olanlar bu sefer yüzde olarak ekleyebiliriz. Hepsine yüzde yirmi beş. Ekle dediğimiz gibi tam tersi çıkar da yapabiliriz. Yani indirim de yapabiliriz buna. Tümünü seçtiği fazlalıkları kaldıralım. yüzde yirmi beş ekledik. Aktar dediğimiz zaman sağ tarafa bize değişen fiyatları gönderecek. Sabit olarak değiştirdiğini dediğim anda bu fiyatları otomatik olarak değiştirir. Bunlara seri bir etiket de basabilirim. Hem üstünde seri etiket yazdır vardır.
Ürün grubu inşaat işte. Seçtim. Sağ tarafa aktar dedim. Şuradan hangi etiketten dizayn çıkaracağımı soruyor bana. Şuradan seçip yazdır diyebilirim. Bunu eğer barkodlu terazi kullanan müşterilerimiz varsa liste çıkarmak için de kullanabilir. Onu genelde barkod yazdır dizaynda kullanırlar. Barkod yazdır deyip de şuradan tartı ürünlerimi seçtiğim zaman aktar dersem yazdır dediğim zaman mevcut dizaynı liste halinde çıkartır. Bunu kullanıcı tarafından zaten kurulum ekibi tarafından söylenecektir. Şurada aynı şekilde toplu fiyat etiketimiz var. Burada da aynı şey geçerli. Grup grup çağırabilirim. Hemen şuradan yeni satış fiyatlarına girebilirim. Girdiğim gibi de fiş yazılan etiketleri, fiyatları güncelledikten sonra fiş yazılan raf etiketi çıkartabilirim. Toplu fiyat etiketi çıkarma eğitimimiz bu kadar.